Merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz ama ben unuttum. Ne var ne yok unuttum. Yani demircinin evinden bir şey aldık, onu bile unuttum. Her şeyi unuttum. Yani baştan başlamış gibi olacak, hemen bakalım. Almadım galiba ya. Almışım. Bakın varmış. Bot varmış. Giymiyoruz. Arkadaşlar arka tarafta da yani ezan okunuyor. He bak. Demişsiniz ki skinini nereden buldun? Skinim için ayrı bir video gelecek arkadaşlar. Skin için ayrı bir video gelecek. Nasıl yaptım? Gelecek yani. Çok basit yani. Siz yapabiliyorsunuz. İndirme falan hiçbir şeye gerek yok. Benimki de bu. Ben seçtim. Özellikle. Evet arkadaşlar, siz isterseniz ister, ist, siz nasıl isteyeceksiniz ki yani? Benim beynim şu an duruk. Yeni kalktım uykudan. Yeni kalktım. Evet. Sabah. Ne diye? Of. Ya ben iyice çıldırdım. Siz beni dikkate almayın. Hemen şuradan bir stick yapalım da. Ne yapacaktım ben? Arkadaşlar ben ne yapacaktım? Şimdi büyük... Ay ben senin ya. Ha, tabela. Arkadaşlar tabelada benim arkadaşımın kanalını yazacağım. Tıkla lan şuna. Tövbe bismillah ya. Niye böyle kastı birden? Önce bir kendi ismimizi yazalım. Bak dünyada en sinir olduğum şeylerden biri. Arkadaşlar bir adım yazamadım ya. Uç uç daha geri uç. Bu... Kim yaptı onu şimdi? Ha? Cevap istiyorum. Bir cevap istiyorum. Bu merdiveni kim böyle tekli yaptı? Ya merdivenine de sana da başlayacağım. Yaz benim adım, şu kaleye yaz. Yazdık. Tamam. Neyse burada arkadaşımın kanalının adını yazacağım. Arkadaşlar bu kanala lütfen abone olun. Videolarını izleyin. Kendisi benim çok iyi bir arkadaşım.
Ee, lütfen izleyin. Ya bu videoyu daha çok arkadaşımın kanalını size söylemek için çekiyorum. Aslında bu video yani şimdi bitir, bitirince göreceksiniz. bin dokuz yüz yedi yazmadım ben. bin dokuz bin dokuz aman sıçacağım içine. Angry Player bin dokuz yüz yedi. Arkadaşlar A büyük, N G R Y küçük, P büyük, L A Y E R küçük. Boşluk bırakmadan da bir bin dokuz yüz yedi yazarsanız ooo, arkadaşımın kanalına ulaşabilirsiniz. Böyle mi oldu yani? Vallahi hiç umurumda değil. Arkadaşlar hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Buraya da kendi, aslında benim kanalımın ismi, ismim. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Çok saçma. Tamam. Bitti. Tamam ya işte bu. İşte, hayır. Onu kırma sakın. Arkadaşlar böyle saçma duracak. Arkadaşlar yani kızmayın. Survival diye girdim. Ne çıktı diye kızmayın. Ama yani arkadaşımın kanalı çok önemli. O da yeni açtı sayılır. İleride çok iyi videoları gelecek. Unturned çekecek. Ee, mesela başka C S G O çekecek. Hatta çektiği Unturned'i çok çekti. iki üç bölüm çekti. Ama o bilgisayarda çektiği için, laptopta çektiği için uygulaması bir uygulaması var. Zaten izleyenler görür. Ee, oradan işte atamadı videoyu. Sorun çıktı. Hiç atamıyor uygulamadan. Ve evimizi buldu. Bak buydu. Saçma sapan crafting table koymuştuk hatta. Hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, ben videoyu böyle bitireceğim. Beğendiyseniz like atmayı falan diyorum. Demiyorum aslında. Demeyeceğim bu sefer. Bu sefer demeyeceğim. Zaten siz biliyorsunuz. Evet biliyorsunuz. Başka ne diyebilirim? Ee, başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim? Arkadaşlar ben bir düşüneyim. Bir düşüneyim. Hmm, kendinize ke, kendinize, kendinize iyi bakın. Abicim ben ne oldum ya? Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.